Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayşe'nin boşanmasına karşı gelecektir Ferit ve Ferit Ayşe'yi ikna etmek için çabalayacak. Fakat düşüncelere göre bütün suç Ayşe'de. Hande'nin yaptıklarına rağmen affetmesi çok büyük bir hataydı diye kendi kendini koruyabilmemekte. Sonra da Ferit'i suçlamakta. Mirza konusunda ters köşe olacağız. Mirza artık Ayşe'ye kötülük yapmak istemeyecek. Hatta gerçeklerin ortaya çıkmasında Mirza büyük rol oynayacak. Fakat Mirza bu evliliği yaparken Ferit yine yanlış anlayacaktır arkadaşlar. Bu sefer de Ferit kıskançlık krizleri çıkaracak. Fakat Ferit ne yapıp edip bu durumu çözecektir arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.